Merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ee, bayağı oldu görüşmeyeli. <laughs> Ee, bizim yeğenimin düğünü vardı. Bu sebepten bayağı yoğun bir süreçteydik. Daha sonra oğlanlar hasta oldu benim. iki üç hafta o sürdü. Şu an yani anca gelebildim. Dün akşam geldim buraya. Burada kaldık. Acayip rüzgar da esiyor. Sesi şimdiden affedin. <laughs> Kerem orada. Bakın havuzumuz geldi. Havuz kurduk. Biraz su var. Çok güzel. Koyunlar otluyor. Bahçemi de göstereyim. Bakın Zühtü de orada ama Zühtü yabancı kediler rahat vermiyor. <laughs> Zühtüm, Zühtüm, Zühtüm. Buraya aynısından Zühtü'nün ikizi desem yani dişi bir kedi var, yavruları var. Biraz önce o <laughs> kovaladı.
Baba.
Evet, baba ne yapıyor? Baba kirazı kesecek. Şu kuruyan yarısı kurumuştu biliyorsunuz. Diğer yarısı da gitti. Onu kesecek yerine, yerine başka dikeceğiz. Size bahçemi göstereyim bakın. Şuradan başlayayım bakın. Kabak döküyor domateslerim. Bunlar ilk dikmiştik biliyorsunuz. Bakın. Erken olsun diye ama diğerleri de yetişti yani. Bunlar e, şey sudan darısı. E, rüzgar çok oluyor. Burada biraz kuytu yapsın diye diktik. Ve e, şey var. Çok fena ot var. Çapa yapacağız. Şöyle bakın. E, çok güzel tazecik. Şurada da var biberim döküyor bunlar. İlk mahsulümüş. Bunlar, bunu koparabiliriz. Bayağı büyümüş. Çok güzel. Yani döküyorlar biberlerim. Bakın semizotu, bunu bıraktım. Bunu yemeğini yapacağım. Bu da dolmalık mı? Dolmalığa benziyor ya da üç burun biber. Şu iki arayı traktör girecek kadar bıraktık arkadaşlar. Onları şey kavun karpuzlar traktörle çapayla e, girecek Ali. Patlıcanlarımız. Çiçek var onda da bakın. Yapacak patlıcanlarda. Bu domateslerimin üzerinde de var. Bakın bunlar da çabuk gelişti. Bakın. Böyle mısırlarımız büyüdü. Burada e, börülcelerimiz var.
Şunları o şeyi kesecek, sonra burayı çapa çekecek. Kavunlarımız da bakın kol atmaya başladı. Çiçek var üzerlerinde. Evet, buradaki aldığımız fidan da kurudu arkadaşlar. Ne fidanıydı bu?
Şeftali.
Şeftali mi? O da gitti. Onu da söktük. Bu da gitti.
Şey çakmak.
Yarısı bakın vardı. Çok güzeldi aslında ama kurudu. Evet. Gitti. İzliyorum ya. Ne kadar senede büyüyorlar. Ama işte. Bak Kerem'e bak, duramıyor. <laughs> Bir şey yapmadan. Kalan dalı götürüyor. <laughs> Her yer ot oldu. <laughs> Emir çalışıyor. Kerem izin verirse bize. Bakın arkadaşlar, geçen hatırlıyorsanız süs kabağı dikmiştim. Bakın onlar çıkmış minik süs kabaklarından. Kendi tohumunu kendim almıştım. Daha önceki senelerde dikmiştim. Şöyle tel kenarına diktik birkaç tane. Çıkmışlar onlar da. Mısırlarımız da oluyor bakın yakında. Onlar da çıkar. Çok seviyorum mısır közlemesini. Ali şimdi şey traktörü çıkarmaya gitti. Şu kavun aralarını traktör girecek şekilde boşluk bırakmıştık. Oraları sürecek otlarını. Böyle çalışmaya devam. Evet, Zühtü ile <laughs> Ali'yi izliyoruz. <laughs> Nasıl sürüyor Zühtü? İyi oluyor mu Zühtü? He? Zühtü. <laughs> Evet.
<laughs> Bakın Kerem'e. <laughs> Küçükler büyüklerinden ne görürse onu yapıyor gerçekten bakın. Babası orada sürüyor, o da burada. <laughs> Onunla birlikte git gel yapıyor. <laughs> Ha, burada biliyorsunuz nohutlarımız vardı. Onların yeri otlu, sırf burayı çapalıyor bir de. <laughs> Evet arkadaşlar bakın yemeğimi de koydum ben <laughs> sabahtan. Güvece kuru, kuru fasulye pilav günü bugün. Böyle yavaş yavaş pişsin burada. Çok seviyorum böyle ateşte yemek yapmasını. Ve çok lezzetli oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar biz uyuduk uyandık Kerem. Yemeğimizi yedik. Fasulyem efsane olmuş. <laughs> Ali e, masanın üstüne vernik atıyor. Tekrar zımpara yaptı. Ben de tavuklar yumurta yapmış. Şuradaki yemeden alayım onları. Biliyorsunuz bulmuştuk yumurtaların kaybolma sebebini. Koyunlar gölgede duruyor. Öyle öğlen sıcağı. Emre arı soktu sahi. <laughs> Şu şeylerin aralarına arılar girmiş. Koluna arı soktu. Efendim annem. Evet, gölgede duruyorlar. Buradaki tavukları satacağız herhalde ya, olmayacak çünkü yiyorlar, yumurta alamıyoruz buradan. Bakayım yine, yine mi yediniz yoksa? Bakın arkadaşlar ben alamadım. Elime çok fena saldırdı. Kerem de girecek oldu. <laughs> Horoz bize uçtu resmen. Of, elim çok fena gagaladı. Kerem'e geliyordu. <laughs> Şimdi Ali gitti almaya. Of. Keseceğim, koyacağım tencereye ya, görecek gülünü. Ha, elim çok fena gagaladı. Neyse ben içerideki ahşaplarım vardı, onları vernik atacağım. Evet bakın şuradaki ahşaplarımı biliyorsunuz. Maviydi, zımparalamıştık. Bunların üzerine de e, vernik atacağım.
Ben bunlara şey vereyim, su vereyim, tamam mı?
Kerem'le yürüyüş yapıyoruz. <laughs> Daha doğrusu ben yürüyorum, o motoruyla gidiyor. Akşamüstü oldu arkadaşlar. Hava kararmak üzere. Bugünü de bitirdik. Bu, bugün de burada kalacağız. Yarın döneceğiz inşallah. Zühtü sen de mi geldin? Zühtü burayı yabancı yapıyor, o yüzden bizim yanımızda <laughs> güvende hissediyor. Hadi gel Zühtü, gidiyoruz, gel. Pis, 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 pis. Gel buraya. Hadi. Zühtü gel. Çabuk. Bakın arkadaşlar. Tel kenarına diktiğimiz asmalarda üzüm var. Böyle gelen geçen koparsın diye diktik buraya da. Antep'te vardı ama sanırım hepsi kurumuş. Bakın. Olmamış. Şunda ha, bakın şurada var birer iki tane. Evet, biz kalktık arkadaşlar. Bakın kahvaltıya kızartma yapıyorum. Ateşte. Çayla çok güzel oluyor. Evet, biz Kerem'le devam. Ciddi. <laughs> Babası arka tarafta e, fiğleri biçmiştik. Kurudular. Onları topluyor. Güne altı buçukta başladık arkadaşlar. <laughs> Kerem'in sayesinde. Ama akşam harika bir uyku çektik. Hiç sessizlik, gürültü yok. Sadece cırcır böcekleri. <laughs> Arkadaşlar burada arka taraftaki bahçemiz. Hepsinden bir sıra buraya da diktik. Şurada benim bezelyelerim var. Bakın. İnşallah olurlar. Bakayım, çiçek var. Bazı arada çıkmamışlar. Biberlerimiz. Bunlar da dikiyor. Çok güzel, tazecik. Buradaki patlıcanlar daha boylu. Bunları şeyden aldığımız olabilir. Poşetli. Fasulyelerimiz, taze fasulyelerimiz. Buradaki bakın kayısı ağacımız da kurudu.
Geçen sene çok güzeldi. Bu sene bakın bir sürü vardı üzerinde ama kuruyor bu da. Susam. Kızım. Susama gölgelik yapacağız bugün. Dün akşam üzeri çekemedim. Ee, kargı toplamaya gittik. Onların üzerlerine e, gölgelik yapacağız köpeklere. Filerimiz de bakın çok güzel şurada. Ee, şöyle şuraya dikmiştik. Kayısıların altında kuruttuk gölgede. Yeşil kurudular. Çok güzel. Onları topluyor Ali şimdi. Koyunlara biraz vermiş. Otlar güzel yiyorlar. <laughs> Ne haber? Günaydın. Horoz seni mahvedeceğim horoz. Akşam elim bak bak bak. Akşam nasıl acıdı bileğim ya. Çok fena. Sert vurdu. <laughs> Satacağım seni horoz. Satacağım. Yumurta var mı? Yok. Aferin size. Gel bıldırcınlarımız burada. İşte. Ne haber? Kızlar. Sizde yumurta var mı? Var. Aferin. Bıldırcınlar yapıyor. Evde de var bıldırcınlarımız. Evet. Kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. İnşallah Allah ne verdiyse. Şu manzara eşliğinde. Bakın rüzgar bugün çok fazla şey değil. Esiyor yine de. Ama sabah saatlerinde güzel olur dedik böyle. Burada yapacağız kahvaltımızı. Kerem gelirse hadi Kerem. <laughs> Şimdi köpeklerin sırası arkadaşlar. Burayı ayarlayacağız. Şunları kaldıracağız. Rosie'yi salıyor biraz. Dolansın. Geçen susam <laughs> dolanmıştı bugün. Sıra Rosie'de. Ya niye ağlıyorsun sen hala? Kargıları dikeceğiz. Rosie gel. Gel. Hayır, hayır, hayır. Kerem'e elleme. Kerem'e elleme. <laughs> Buraya gel. Buraya gel. Kerem'in üstüne atlamak yok. Hadi dolan. <laughs> Ortalığı birbirine kaçacak. Bakın size buradaki tavuklarımızı göstereyim. Nasıl büyüdüler bakın. Siz dürtmüyorsunuz değil mi? Aman ha.
Ama çoğu erkek. Rozi git. Emre al şunu. Bakın şurada Brahmamız var. Bir tanesi de yukarıda. Umarım onlardan dişi çıkar. Bakın şu da Brahma. Çoğu horoz gidici bunlar. İşte sakin. Sakin. <laughs> Astrologların çoğu da erkek. Evet, şöyle boşalttık şimdi bunlardan. Şşt. Susam. Size şuradakileri de göstereyim evden. Getirdik. Bizim kuluçkadan çıkanlar bunlar da. Burada bir tane ispenç var. Dişi mi erkek mi bilmiyorum. Sanki horozu <laughs> benziyor. Bu kümesleri yıkıp yeni kümes yapacağız arkadaşlar. Daha oraya gelemedik. Oraya da geleceğiz inşallah. Şu yan tarafa, şunun yanına bir tane daha büyük yapacağız. Evet, bakın arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Bunu koymamızın sebebi şu. Bakın şey, bunlar ince ve şu sarı güneş geçiriyor. Gölge tam sağlıklı olmuyor. Şuradaki kayısı da kurudu. O yüzden kargıları koyuyoruz üzerine. Biraz daha şey olsun. O sarı bölmeyi azıcık daha koy be. Bence şuraya. Be dedim. <laughs> Susam. Kızım. Kızım, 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 kızım. Kızım benim, kızım benim. <laughs> Rozi ne oldu? <laughs> Emir bağlamış. <laughs> Zühtü'yü mü kovalıyorsun sen? Sen Zühtü'yü mü kovalıyorsun? Emir abi bağladı mı seni yine? He?
Kediyi kov. <laughs> Evet. Tamam hadi bir dahakine. Bir dahakine zittiyi getirmem, dolaşırsın, tamam. Kalanları da birkaç buraya yapıyoruz. Akşam işte güneş buradan telden içeri vuruyor birazcık. İşte.